Adıyaman Gölbaşı Karayolu Besni yol ayrımı kavşağında sürücüsü öğrenilemeyen otomobille Z T idaresindeki tır çarpıştı. Meydana gelen feci kazada otomobilde bulunan otuz dört yaşındaki Gökhan Kaya olay yerinde feci şekilde hayatını kaybederken Ümit Tezcan, Uğur Bayrak ve Hüseyin Asmakaya yaralandı. Otomobilde sıkışan yaralılar ve cenaze için olay yerine çok sayıda sağlık ekibi, itfaiye ekibi ve jandarma ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen ekiplerin çalışmaları sonucunda otomobilden çıkarılabilen yaralılar yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Araç içerisinde hayatını kaybeden Gökhan Kaya'nın cenazesi ise tamamlanan işlemlerin ardından hastane morguna kaldırıldı. Hastanelerde tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumlarının ciddiyetini koruduğu öğrenilirken, otomobilde bulunan kişilerin bir G S M operatör firmasına bağlı çalıştıkları öğrenildi. Kaza ile ilgili soruşturma sürüyor.